Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Aracımız Audi A3. Gördüğünüz gibi filtreyi temizliyoruz şu an. Sökmeden, kesmeden, aracın orijinalini bozmadan ilk önce ilk işlem araç üstünde filtremiz yıkanıyor kimyasal sıvılarımız ile. Daha sonraki işlemleri video izleyerek takip edebilirsiniz. Aracımızın yıkama işlemi tamamlandı. Şimdi jenerasyona geçeceğiz. İlacımızı veriyoruz. İlaçlı jenerasyon yapıyoruz. Daha güzel çözsün diye. Kuru jenerasyon yerine ilaçlı jenerasyon yapıyoruz. Fiyatımıza dahil bu işlemde. Evet değerli takipçilerimiz, şimdi aracın yıkama işlemini yaptık. Gördüğünüz gibi şu an jenerasyon işlemini başlattık orijinal cihazımız ile. Şimdi aracımız ilaçlı bir şekilde jenerasyona geçti. İlacını da sıktık. Gördüğünüz gibi şu an ilaçlı jenerasyonumuz yapılıyor. Tamamen filtremiz tertemiz temiz hale getirilecek. En uygun fiyat ve %100 garantili bir şekilde partikül temizliği için bizi tercih edebilirsiniz bu işlemler için. Gördüğünüz gibi filtre tamamen tertemiz bir şekilde temizleniyor. Merkezimize gelerek bu işlemden faydalanabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum.